Bir gün bir sahabe bir cuma günü cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başladı. Mescide varan sahabe abdest almak için çeşmeye yaklaşır. Ayakkabısını çıkarırken bir de bakar ki hiç farkına varmadan bir karıncayı ezdiğini fark eder. Ağlar ashab farkına varmadan bir karıncayı ezdiği için ben bunun hesabını yarın mahşerde nasıl vereceğim diye hüngür hüngür ağlamaya Peygamber Efendimizin huzuruna gelir. Ey Allah'ın Resulü! Cuma namazına yetişmek için mescide doğru koşmaya başladım. Hiç farkına varmadan bir karıncayı ezerek bunun hesabı ağır mı diye ağlayarak sorar. Peygamber Efendimiz şöyle yanıt: Ey ashabım, sen şimdiye kadar daha ağır bir işledin mi? Ya Resulallah, ben kızını diri diri gömenlerdenim der sahabe. Peygamber Efendimiz sorar, nasıl yaptın ashabım, anlat. O da der ki, ele aksar kırıyma.